Herkese selam ballarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemedeki mor slime almaya çalışacağız. Evet, ben o mor slime'ı öldürdüm. Denedim birkaç kez ama vermedi. Evet, biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi. Bu yeni güncellemede de admin biz şey alabiliyoruz, işte yanındaki kelebek gibi bir sadık dost, yoldaş alabiliyoruz. Bugün onu almaya deneyeceğiz yine. Ben birkaç kez denedim, 5 kez falan ama olmadı. Videoda gördüm 9 kez falan, 9-10 kez falan deneyince oluyormuş, veriyormuş diyorlar. Ben denedim, bana sadece para veriyor, o kadar. Hani üzülmüştüm. Şimdi sizinle birlikte yine deneyelim. Evet, şimdi bunu alamayanlar var, biliyorsunuz ki bu süresiz, şuradakilerden alınca süreli oluyor. O yüzden şimdi bunu da bir göstereyim, bunu nasıl alabiliyormuşuz. Gelin. Şimdi bizim altın slime'lardan bulmamız lazım. Yani şunun gibi bakıp bir arıyorum. Bunun gibi slime'lardan 10 tane öldürüp çıkartmalardan zaten geliyor. Çıkartmalara girerseniz zaten size bildirim geliyor. O bildirimde de hediye veriyor zaten. Bu da sınırsız yani. Bunlardan toplam 10 tane öldürmeniz lazım. Yine söylüyorum. Tekrar ediyorum yani. 10 tane öldürdükten sonra sahipsiniz zaten. Şimdi sığınağımıza gidelim. Görüyorsunuz ki sığınağımız şurası. Hemen oraya gidelim. O sığınakta yine mor slime'ı öldürelim. Öldürelim, para falan veriyor mu? Yani para veriyor, evet. İnşallah bu sefer yoldaşımızı verir. Girelim. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gideceğimiz yer burası. Evet, burada daha bir sürü kişi var. Bu para veriyor yani, şey vermiyor. Bunu tek de öldürsek de vermiyor. Evet, para verecek sanırım. Bakın para veriyor böyle. Bunun nedeni ne arkadaşlar yani? Böyle denedim ben 5 kez falan. 9 kez 10 kez denedikten sonra yine size haber vereceğim. Bu ne oluyor mesela? Para veriyor. Yani nasıl yapabiliriz? Bilen var mı PKX'de oynayan? Yorumlara yazabilir mi? Yani şimdilik bu kadardı videom. Akşam olduğunu da biliyorsunuz o yüzden. Yani bilen var mı? Yorumlara söylesin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeniden karşınızdayım. Şimdi bu duyuruyu yapmayı unutmuşum, evet. Şimdi duyurumuzu açıklıyorum. Başka bir gün gizli canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani onu da artık öğrendim. Gizli canlı yayın açıp yani benimle buluşmak isteyenler buluşabilir. Takas yapacağım yani. Belki bir de çekilişimiz de olacak yani. O çekiliş sürpriz. Ona birkaç gün sonra atarım. Hatta belki bugün de ya da yarın atabilirim, belli olmaz. Yani benimle buluşmak isteyen olursa yani yayında PKXD'de oynayanlar falan gelebilir. Adımı vereyim şöyle. Hatta ayarlara mı girsem, yok, buradan vereyim. Görüyorsunuz ki adım Melody YouTube 222 483. İstek atabilirsiniz. İstersek arkadaş olabiliriz. Hatta size hediye de verebilirim. Sadece bu bir duyuruydu. Başka bir gün gizli canlı yayın açıp sizinle buluşmak istiyorum. Evet, duyurum buydu. Dinlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.